Hepinize tekrardan selamlar dostlar. Videomuza hoş geldiniz. Ben Özcan. Dostlar bugün tekrardan orman binici saldırısı yapacağız. Ee, dükkanda da bu arada yeni gelen bir ko- kral kostümü var. Onu almayı unutmayın. Ücretsiz bir şekilde. Dostlar ordum bu şekilde. Ee, buz golemini sildim. üç tane süper barbar aldım. Dün de e, farklı taktikler denedim. Ekipmanlarım da hemen bu şekilde. Kral, kraliçe, koruyucu. Kraliyette de hız şişesi max oldu. Onu hemen kalkanın yerine taktım. Hız şişesi daha etkili oluyor. Burada da şu dikenli topu da yirmi seviye olduğu zaman öfke taşının yerine kullanacağım bunu. Şurada da bir on iki yapalım. Baya bir nesne de var ama maalesef mavimiz yok. Köy incelemesi isteyen arkadaşlar hemen yorumlara köyünüzün kodunuzu bırakmanız yeterli. Artık köy incelemesi de yapacağız. Bu efsane ligde artık düzen işlemiyor dostlar. Yani ne yapacağımızı artık bilmiyoruz ya. Adam büyü, büyüleri arttırarak <laughs> fullemiş yani. Böyle bir düzenim var ama maalesef düzen müzen hiç fayda etmiyor dostlar. Yeni düzen ihtiyacı olan arkadaşlar da Discord sunucumuza gelip alabilirler. Artık saldırımıza geçelim. Evet, saldır dedik, böyle bir köy çıktı karşımıza. Şimdi buradan binayı aslında kraliçeyle alırdık da çok fazla nesne var. on iki tane süper barbar var ama şu kartalı aslında kraliçeyle alabiliriz. Şuradan da ordumuzu göndersek. Binadan mı orduyu göndersek? Yok ya, olmaz. Şimdi buradan hemen kraliçeyle uçan kışlayla şu kartalı almamız lazım. Kraliçenin oradan da ordumuzu göndereceğiz. İnşallah burada üç dört tane Tesla çıkmaz, yoksa süper barbar yetmeyecek. Şurada duvarı kırar. Aha. Bir tane Tesla çıktı valla. Müsait bir zamanda canlı yayın yapacağım dostlar. Canlı yayın saldırılarımı da göreceksiniz. Bazılarınız saçma sapan yorumlar yapıyor. Gerçekten canımı çok sıkıyor. Durumum müsait değil. O sebepten dolayı ben canlı yayın yapmıyorum. Şimdi buradan ordumu gönderdim. Kral, kraliyet hepsini yollayacağım buradan. Valkyrie'ler. Sol tarafı kapatıp orduyu binaya doğru göndermem lazım. Kraliçenin de içeri girmesi lazım tabii. Heh, tamam, içeri girdi. Ulan kralı unutmuşuz. Kralı da hemen burada gönderdik. Koruyucu yeteneğini de burada bastık. Hemen şuraya da bir öfke yapıştırdık dostlar. Şimdi burada ordu ne tarafa gidiyor abi? Sola doğru geliyor galiba. Gelme abi, şurayı kapatayım. Direkt binaya doğru git. Binayı da orada ayıkla. Kralın yeteneğini de kullanabilirim orada bina için. Maalesef kral aşağıya gelmiş. Tamam, geri yukarı gitti. Kralın yetişmesi lazım binanın Tesla'sı açılmadan. Binanın Tesla'sı açıldı abi. Şuraya bir buz atalım. Hatta şurada kralın da yeteneğini kullanalım. Şuraları temizleyelim. Maksat oradaki orman biniciler zehirimizin içine girmesin. Şimdi bu sarmaşık açacak. Sarmaşığa tekrardan atalım şöyle. Tamam. Bir öfkemiz bir buzumuz kaldı. Burayı fullledik dostlar. Pek bir problem kalmadı burada. Şuradan da okçu mokçu temizlik askerlerimizi yollayalım.
Ne kalmış ki zaten, bir klan kalesi bir de monolit kalmış. Dostlar her düzene aynı taktiği denemeyin. Yani farklı farklı taktikler değiştirin. Mesela orduyu gönderdin, girişe hemen bir öfke atıp koruyucu yeteneği. Tamam, neye göre basıyorsun ama? Koruyucu yeteneği neye göre basıyorsun? Neye göre öfke atıyorsun? Ordu çok hasar alırsa koruyucu yeteneği basılır, öfke atılır. Bu tarz durumlarda atın. Yoksa yani ezber saldırı yaparsanız işiniz kötü olur. Kraliçenin de yeteneğini burada kullandık. Burayı bu şekilde fullledik dostlar. İlk saldırımızdan üç yıldızımızı aldık. Hedefimiz üç yüz kupa ve üzeri. Bakalım ne olacak hep birlikte göreceğiz. Hemen köyümüze dönelim dostlar. Ordumuzu hazırlayalım. Bir sonraki saldırımıza geçelim dostlar. Evet dostlar, ordumuz hazır. Hemen saldırımıza geçelim. İkinci saldırımızı da yapalım. Evet, böyle bir troll bir düzen. Artık troll düzenlerin ustası olmuşuz. Binayı kraliçeyle ayarlayacağım burada. Hatta uçan kışlayı da buradan gönderebilirim. Uçan kışlaya da gerek yok da uçan kışlasız da zaten fulluyorum. Uçan kışlayla da fulluyorum. Uçan kışlayı da gönderdik. Sağa sol temizleyelim. Şimdi kraliçenin e, tekli cehenneme biraz yaklaşmasını beklemek zorundayız burada. İskeleti de atacağım buraya. Hatta bir tane de Valkyrie destek de atacağım. Şurada bir duvar kırıcı gönderelim. Şuraya da bir iskelet yapıştıralım abi. Kahramanlar da yaklaşsın. Şuradan bir tane kelleyi öncelikle bir Valkyrie gönderelim. Orada iskelet falan çıkacaktır büyük ihtimal. Şimdi buradan da kelleyi gönderelim oradaki kahramanlar için. Kraliçe oradaki kahramanları alacak. Binayı da zaten yeteneğiyle alacağım. Şuraları da bir temizleyelim. Hemen ordumuzu da buradan gönderelim. Dostlar burada sakın öfke atmayın. Sakın. Bu görünmezlik kulesi açılması lazım. Açıldığı zaman koruyucu yeteneği basacağım burada. Şimdi açıldı. Burada koruyucu yeteneği bastım. Bak öfke hala atmadım. Onların görükmesi lazım. Şimdi gözlükte hemen buraya bir öfke atalım. Aşağıyı da kapattım bu arada. Tamam, bu şekilde yapacaksınız. Yani bu troll düzenleri bu şekilde fulleniliyor dostlar. Hemen oraya tutup da orduyu saldıktan sonra öfke öfke koruyucu morucu basmayın abi. Görünmezlik aktif hale gelsin, ondan sonra koruyucu yeteneği basın. Şimdi diğer görünmezliğe kadar ordu gidecek. Bu sarmaşığı tekrar aynı yere atacağım. Kartalın olduğu tarafı kapatacağız. Şurayı tekrardan kapatalım abi. Şimdi iki tane buzumuz, iki tane öfkemiz var. Bir öfke oraya atacağım. Bir öfke de kartala yeter. Görünmezlik devreye girdi. Hemen şuraya bir buz atalım abi. Şuradaki savunmaları bir donduralım. Tamam. Şuraya da bir öfke yapıştıralım. Burası da tamam artık. Burada kraliyetin yeteneği de bak ya, bu hız şişesi mükemmel bir şey ya. Max olduğu zaman kullanın. Yani on beş seviyedeyken ben denedim. Hiçbir iş yapmıyor. Max seviyesi daha uygundur. Şuraya da bir öfke yapıştırdık. Buraya da bir buz. Bitti.
Bu şekilde bu troll düzenler bu şekilde fulleniyor dostlar. Köy incelemeleri için köy kodunuzu yorumlara yazmayı unutmayın dostlar. Sırf sizin isteğiniz üzerine yapıyorum, yoksa alakam bile olmaz. Evet, burayı bu şekilde fullledik dostlar. Hemen bir sonraki saldırımıza geçelim dostlar. Evet dostlar, ordumuzu aldır. Şimdi hemen burada bir saldır diyelim. Üçüncü saldırımızı da yapalım. Bakalım, evet böyle bir düzen. Bak bu binayı mesela burada kraliçe alabilir. Etrafında pek bir nesne yok depolardan başka. Öndeki duvarını patlatmamız lazım. Şimdi şuraya biraz barbar falan atıp iskelet mi? Barbar atalım ya, daha iyi. Şuradan da kraliçe. Şu kenarları da temizlememiz lazım tabii ki de. Kraliçe al artık kralı. Oo, bunun kaç tane kelle avcısı almış bu deli adam. Vallahi zehiri atmasak o kelle avcılar kesin kraliçeyi öldürür orada. Kesin yani. Şuna bak ya. Kraliçe içeriye gir. Binayı alırsın sen. Buradan artık ordumu göndereceğim. Bu düzenlerde yandan gireceğim. Belediye binasını kraliçeyle alacağım. Hatta şu ön tarafını da kapattım dostlar. Orada X ve çoklu okçu kuleleri vurmasın diye. Şuradan da uçan kışlamızı bıraktık. Kraliçe binaya vurduğu zaman yeteneğini basacağım orada. Haydi şurada yeteneğini basalım abi. Bina gitsin. Maksat beyaz at ölmesin. Şimdi şurada bir koruyucu yeteneği basmamız lazım artık. Zehir yedik. Ordu da bayağı bir içeri geldi. Kraliçe zehirin ucunda duruyor. Hemen şurayı tekrardan kapatalım abi. Ordu güzel ilerliyor. Bu tarafı komple rahat bir şekilde alacaktır. Şuraya bir öfke atalım. Oradaki şeyleri, duvarları kırsın hemen orman biniciler. Maalesef gene kral dışarıya çıktı. Kralın ya bazı savaşlarda gerçekten bu kral yüzünden başarısız oluyoruz. Dışarıya çıktığı zaman özellikle. Bir öfkemiz bir buzumuz kaldı. Şimdi kraliçe senin için yok kullanmayacağım. Sen artık orada yapmışsın yapacağını. Ordu için kullanacağım bir öfkeyle bir buzu. Monolit ile iki tane X Y güzel donar aslında. Seken top ile X Y çoklu okçu kulesini buza alırsam daha iyi aslında. Yetişir mi? Şöyle atalım. Of, olmadı olmadı. Hmm. Yanlış oldu. Neyse zaten burayı da fullledik. Kralın zaten canı full. Anka kuşu var. Yani kraliyette de hız taşı burayı temiz ediyor. Burayı da bu şekilde fullledik dostlar. Şimdi üçüncü saldırımızdan üç yıldızımızı aldık. dördüncü saldırımıza geçeceğiz. Ordumuzu hemen bir hazırlayalım. Hemen bir sonraki saldırımıza geçelim dostlar.
Evet dostlar, ordumuz hazır. Şimdi bu hesapta biz almış mıydık şeyi? Tamam, almışız. Burada e, ücretsiz şey vardı. Kral kostümü vardı dostlar. Şu kralın... Aa, bu kostümü ücretsiz bir şekilde aldım. Almayanlar varsa alsın dostlar bunu. Gidebilir yani, süre müre var mıydı bilmiyorum, hatırlamıyorum. Diğer hesaplara da aldım ben. Ordumuz hazır dostlar. yüz yirmi kupa aldık. Hemen bir sonraki saldırımıza da geçelim dostlar. Ordumuz hepsi tamam. Tomruğumuz da var. Tomruk troll düzenlere iyi gidiyor abi. Özellikle çift görünmezlikli düzenler. Derken böyle bir düzen. Nasıl bir düzen bu ya? Eski bina dokuz düzene <laughs> benziyor. Şimdi burada klan kalesi dışarıya çok yakın. Klan kaleyi çıkarabilirim burada aslında. Başka abi buradan girmemiz lazım. Şu klan kalesini öncelikle bir çıkaralım. İki tane barbar gönderdim. Burada ne var? Buz golem her zamanki gibi. Buradan da kraliçe duvarını da patlatalım. Şu öndeki duvar için de bir tane orman yollayalım. Sağa solda bir temizleyelim. Uçan kışla gider mi abi? Bir tane daha orman atabilirim. Uçan kışla atacağım abi. Orman lazım. Şuraya bir zehir atalım. Bir tane de barbar attım. O buradaki pek karar zaten orayı halledecek. Şimdi bu iksir depolarının olduğu taraftan da ordumu göndereceğim. Koruyucu kraliyet. Kral. Bu sefer kralı unutmadık. İyi. Valkyrie'leri de yolladık. Şimdi buraları kesmemiz lazım. Valkyrie'ler gelmesin diye. Şimdi hemen şuraya bir öfke atalım dostlar. Ordumuz bir içeri girsin. Hemen burada da bir koruyucu yeteneği zehiri de fırlattı. Bu sarmaşığı bir tık arkaya doğru atacağım. Oradaki bir tane kaya saçarı maksat alalım. Kartal da gitti. Güzel. Şurayı kapatalım abi. Oradaki kaya saçar da al bizi. Şuraya bir öfke atalım. Burayı bir hızlandıralım. Şuradan kelle de atacağım abi. Kralın canı çok yüksek. Valla keşke atmasaydım. O Valkyrie'leri hesaba katmadık orada. Valkyrie'ler sağ olsun öfke içinde bir tur döndü mü zaten duman ediyor. Hemen bu seken topla X yayını dondurduk. Şimdi binaya tekrar açılacak abi. Binayı tekrardan kapattık. Pek bir şey kalmadı. Güzel oldu. Kralın yeteneği duruyor. Kraliyetin yeteneği duruyor. Bir tane buzumuz arttı dostlar. Onu da binayla kaya saçı veya binayla monolit için kullanabilirim. Evet, kraliçe içeriye girdi. Bu şekilde burayı fullledik abi. Kesin oldu artık. Düzen ihtiyacı olan arkadaşlar varsa, yani tutup da sağda solda parayla alanlar var. <laughs> Boş boşuna para veriyorsunuz. O düzeni yani hiç mi kimse görmüyor? Anlık yeni düzenler istiyorsanız tutup da e, Discord sunucumuza gelip e, o köy binası on altı kanaldan alabilirsiniz düzenleri. Ücretsiz bir şekilde. Burayı da bu şekilde fullledik dostlar. Hemen köyümüze dönelim. Beşinci saldırı mı? Yok, dördüncü saldırı yapmışız. dörtte dört. İyi, güzel ilerliyoruz. Hemen ordumuzu hazırlayalım dostlar. Bir sonraki saldırımıza geçelim.
Evet dostlar, ordumuz hazır. Ee, dışarıda kilisenin sesi var dostlar. Kusura bakmayın, benlik bir şey değil. Almanya'da hep bu saatlerde kilisenin çanları çalıyor. Bütün kontroller tamam. Tomruğumuz da var. Tomruk önemli abi troll düzeni için. Bu düzene nereden gireceğim ki şimdi? Binadan girsem rakibin heroları, bir de o klan kalesinde de buz golem çıksa koruyucu yetenek çöp olacak. Orada pek bir şey yok. Verim alamam yani ben burada. Kraliçeyi göndersek o da yazık olacak ona. Çoklu okçu kulesi zaten onun atını öldürür. Abi kartaldan gireceğim. Başka çaresi yok bunun. Bir köşeden kraliçe uçan kuşa, bir köşeden de hatta ortadan da şey göndereceğim orduyu. Şuraları bir keselim öncelikle. Uçan kuşla desteğe atacağım kraliçeye. Yoksa kraliçe burada seken top onu mahvedecek o beyaz atından dolayı. Şuralarda keselim. Valkyrie maksat gelmesin. Kraliçe gelme bu tarafa. Gir içeri gir. Şurada ordumu artık saldım dostlar. Kraliçe çok yaklaştı orduya. Pekka'lar inşallah o kutuyu alır. Şimdi Valkyrie'yi de yolladık. Pekka yapma be. Hemen şimdi buraya bir tane öfke atmamız lazım. Kale de geldi. Şuraya öfkeyi yapıştıralım. Koruyucu yeteneği de bastık dostlar. Ulan öfkeyi atamadık. Şu tarafa atalım abi. Sağ tarafı kapatacağım abi. Binayı kapatmalık bir şey yok. Kraliyet al artık onu. Kraliyetin hasarını mı düşürdüler? Bana mı öyle geliyor? Bu seken topa niye bu kadar çok vurdu ya? Şimdi ordumuz aşağıya doğru ilerliyor. Binaya doğru. Binayı kapatmanın bir anlamı yok. Burada hatta binayı da ayıklayacağım burada. Şuraya bir buz atalım. Kahramanlar bina donsun. Kralın yeteneğini kullanabilirim abi burada. Tamam, gerek yok. Bina da gitti. Valkyrie'ler ya, Valkyrie'ler var ya, candır ya. Köy incelemesi için dostlar videomuzun hemen altına yorumlara köy kodunuzu yazmayı unutmayın dostlar. Bazı arkadaşlarınız ilerletiyordur, belki unutuyordur. Tamam, kral kraliçenin yeteneği duruyor. Bir tane sarmaşığımız arttı. Kullan yok, kullanmayacağım abi, kalsın. Boş bir yere atacağım ordumuz bozulmasın diye. Şimdi atıp da bir dakika otuz saniye falan süren bekleyeceğim ben. Kral aşağıda gez dolan, artık alıştım sana. Ne yaparsan yap umurumda değilsin. Kraliçenin de yeteneğini burada kullanalım. Bu köyde bu şekilde fullledik. Bu köye ben aşağıdan giremem. Aşağıdan girseydim kesin iki yıldıza kalırdım. Kesin. Ya verim alacağım bir şey yok yani. Öfke boşa gidecek. Koruyucu yeteneği boşa gidecek. Hero ve kale senin ordunu eritecek orada. Hemen buradan köyümüze geçelim dostlar. Ordumuzu hazırlayalım. Bir sonraki saldırımıza devam edelim dostlar.
Evet dostlar, ordumuz hazır. Son üç saldırı hakkımız kaldı. Efsane Lig. Valla bilmiyorum artık, bakacağız, göreceğiz. Saldır dedik, böyle bir düzen. Bina dışarıda, binayı Hero'nun biriyle alacağım. Kraliçe olmaz. İlk sayına dayanamaz o. Şimdi rakibin kraliyetinden girmek uygun geliyor bana. Şu köşeden de uçan kışla bırakırsak olabilir. Şu duvarı patlatalım abi. Kralı göndereceğim burada. Sağ solda keselim. Kral çıkmasın. Şimdi şuradan uçan kışlayı gönderelim abi. Sağın solunda tabii kesmemiz lazım. Şöyle tamam. Ordumu kraliyetin oradan göndereceğim. Bu, bu top başa bela olacak. Şu şuraya bir iskelet atalım. Kralı da yollayalım. Bir tane de Valkyrie attım. İskelet miskelet çıkar diye kelleyi de yolladık oradaki kralı hemen indirmek adına. Buradan da ordumu gönderdim. Çırak, koruyucu, kraliyet. Şimdi burada abi sarmaşığı ne tarafa atacağız? Şu alt tarafa atsam mı? Şu bina bir gitseydi iyi olurdu ya. Hadi. Tamam. Şimdi şuraya bir öfke atalım abi öncelikle. Koruyucu yeteneğimize bastık. Şimdi koruyucu yeteneğimiz var. Tutup sarmaşığı orduya yön vermek için kullanacağız burada abi. Şu tarafı kapatalım. Ordu çapraz bir şekilde kartala doğru ilerlesin. Önüne de bir öfke attım. Yani öfkeyi bazı durumlarda dostlar, ordunuz binaya uzaksa binaya gideceği zaman binayı sarmaşığa alın. Koruyucu yeteneğini biraz zaman kazan. Mesela siz koruyucu yeteneği bastığınız zaman tutup da şey yapmayın yani. Hemen sarmaşığa atmayın. Bir bak ordu binaya gitmiyorsa sen ne diye sarmaşığa atıyorsun? Ordu bölünmüyorsa sen ne diye sarmaşığa atıyorsun? Orduya yön vermeniz lazım. İzlemeyin yani böyle ordunuzu. Bir buzumuz kaldı. Bura bitti abi. Bu çok basit bir köy zaten. Evet, ordu mola verdi. <laughs> Şu buzu seken topa atacağım. Seken top baş belası zaten. Şurayı bir donduralım. Tekli cehennem, seken top. Pek bir şey yok zaten. doksan sekiz, doksan dokuz, kaleyi de indir yüz. Evet. Burayı da bu şekilde fullledik dostlar. Hemen köyümüze geçelim. Ordumuzu hazırlayalım. Bir sonraki saldırımıza geçelim dostlar. Evet dostlar, ordumuz hazır. Çok iyi ilerliyor. Şu anda altıda altı yaptık. Son iki saldırı hakkımız kaldı. Bakalım ne olacak. İnşallah full atarsak güzel bir artıyla kapatacağız. Saldır dedik. Evet, troll bir düzen. Şimdi abi burada kartalı keseceğim. Ee, aşağıdaki büyü fabrikasının oradan da kralı göndereceğim. Yeteneğini de kullanabilirim orada. Ee, tomrukla da binadan gireceğim. Yani buraya tomruk, tomrukla gireceğim abi. Şimdi tomruğu aldık. Şimdi şu sağa solu bir keselim. Kraliçeyi buradan göndereceğim içeriye. Şu duvarını da hatta patlatalım burada.
Allah'tan duvar kırıcı içeri girmedi. Tamam. Bazı durumlarda e, duvar kırıcı <laughs> köyün etrafını dönüyor, içerideki duvarı patlatıyor. Şimdi kraliçe artık senin o kralı görmen lazım. İskeletlerle uğraşıyor. Buranın da sağını solunu keselim. Buradan bir tane orman yardımıyla kralı içeriye göndereceğim dostlar. O iskeletler var. Buradan bir tane de Valkyrie gider. Şimdi kral da yolladık. Buradan da ordumu gönderdim. Tomruğu da bıraktım. Şimdi burada öfkelik bir durum yok. Bazı arkadaşlarımız tutuyor. Buradaki bir tane büyücü kulesi için tutup bir tane öfke atıyor. Saçma sapan hareketler. Haydi kralın yeteneği de gitti. Ha, ikinci görmezlik de açıldı. Şurayı kapattık. Şimdi o ordu binaya doğru gidecek abi. Şurada hemen bir koruyucu yeteneği, öfkeyi de attık. İçeriği temizleyeceğiz burada. Evet, kraliçe de içeriye girdi. Kraliçenin yeteneği gidecek orada. İlk kilitlendi ona. Tomruk. Tomruk açılacak abi. Bu sarmaşığı tekrar aynı yere atacağım, yoksa dışarıdaki savunmalar uzaktan vuruyor, orduyu eritiyor dostlar. Bu hatayı yapmayın siz de. Evet, bir tane kaya saçar kaldı. Sorun yaratacak. Bir de bu sarmaşığın içerisindeki seken top, onun dışında pek bir şey yok. Bir öfke, bir buzumuz. Sarmaşık için kullanacağım onları da. Bu şekilde burası da full dostlar. Yani bazı durumlarda tutup troll düzenlerde özellikle bir tane büyücü için, bir tane top için yapmayın yani. Tutup öfke öfke koruyucu yeteneği, tam koruyucu yeteneği kullanabilirsiniz girişte ama öfke atmayın bir tane büyücü kulesi için. Kraliyetin ya bu hız şişesi gerçekten çok iyi oldu ya. Öfkenin içerisinde hem hasarı artmış hem de hızlı bir şekilde mızrak fırlatıyor. Evet, burayı da bu şekilde fullledik dostlar. Hemen köyümüze geçelim. Saldırılarımıza devam edelim. Son bir hakkımız kaldı. O da üç olursa güzel olur. Bakacağız hep birlikte. iki yüz seksen kupadayız şu anda. Evet dostlar, son saldırıda maalesef patladık. Hep bu alev atıcı yüzünden taktiği değiştirdim maalesef. Fullediğim bir düzende o da maalesef iki yıldızda kaldık. üç yüz sekiz kupayla tamamladık bunu. yirmi sekiz kupa aldık maalesef. Düzen çok basit bir düzendi aslında. Hani bazı videolarda hatta o düzeni fullemiştim. Hemen size bu düzeni de bir göstereyim burada. <laughs> Bu düzen vardı. Bu düzende maalesef alev atıcı kullandım dostlar. Hemen burada e, sağ taraftan alev atıcı bıraktım. Sol taraftan bıraksaydım olabilirdi ama burada yanlış taraftan bıraktığım için orduyu hepsi bu tarafa doğru kaydı. Bu sebepten dolayı maalesef iki yıldıza kaldık. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. üç yüz sekiz kupada gene iyidir. Yarın gene bakacağız. Umarım bir aksilik olmazsa üç yüz yirmiyi tamamlayacağız bunu. Köy incelemesi için köy kodunuzu atmayı unutmayın dostlar yorumlara. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.